Ha bir oku görüm orada. Şekil ha. Oku bu yaşlı ağacın altı bizimdi. Ha ee, bu yaş burada. Yaşlı çınarın altı. Bu temizci mi lan? Ha okuyorum. Ne yapayım ben kutar çek kedi. Sen de bir şey okuyorum. Çek, çeke. Video çekirim okuyorum. Yalanla ne? Sarım hmm. çağ. Ben kutara ne? Sen de bir tane he. okuyorum. E, yok okumak yoktu. Yaşlı evet. ağacın altı bizimde okuyorum. Bu yaşlı ağacın altı bizimdir, bu yaşlı çınarın altı bizimdir. Bu yaşlı çınarın altı bizimdir. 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 Bizimdi. Bu yaşlı çınarın altı bizimdir, bizimdi. bu yaşlı çınarın altı bizimdir. Ərzənin oğlu eşəndə bizimdir. Xalsəncə gör, xalsən başda görüm. Hə, qaldı girmə. Mən bilmirəm. Yə, qaldı girməsə. Hə, yox vallaha. Heç olmasa qaldıqdan bu təbiətin bu gözəl mənzərəsində də oxunmur, nə o toxunur. Ben olsaydım şimdi olmaz olmaz o başta görmeye ben de Olmaz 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 ya olmaz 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 ne olmaz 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 gel oldu olmaz var olmaz Hiç olmaz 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 olmaz